Fatih'te yaşanan olay kan dondurdu. 33 yaşındaki polis memuru Semih Gülmüş'ten haber alamayan mesai arkadaşları evine giderek kapıyı çilingir yardımıyla açtırdı. Arkadaşları gördüğü manzara karşısında şoke oldu. Gülmüş'ün cansız bedeninin yanında bir de parçalanmış erkek cesedi bulundu. Evde yapılan incelemelerde yatağın altında siyah poşetlere sarılı, kafası olmayan ve parçalara ayrılmış erkek cesedi dehşete düşürdü. Mutfakta ise kesik parmakların olduğu tespit edildi. Cesedin kafasının bulunamadığı öne sürülürken polis memurunun cenazesiyle ceset parçaları Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Parmak izinden parçalara ayrılan cesedin kime ait olduğu tespit edildi. Cesedin suç kaydı bulunan ve 3 yıl önce eşinden boşanan 3 çocuk babası Hüseyin Gülsüm'e ait olduğu belirlendi. Öte yandan soruşturmada polis memuru Semih Gülmüş'ün birkaç gün önce mahalle bakkalına siyah çöp torbası sorduğu da iddia edilmişti. Olayla ilgili soruşturma sürerken mahalledeki bakkalın sahibi Ayfer Kızıl, "Biz burada bakkal olduğumuz için komşularımızı tanıyoruz. Bildiğim kadarıyla iyi bir insandı. Herkes ondan memnundu. Bir sıkıntısını görmedik. Bakkala gelip gidiyordu. Benim bildiğim bu kadar. Siyah poşet sorması bana hiç denk gelmedi. Bir başkası da gelip siyah poşet sorabilir, isteyebilir. Ne için istediğini ya da ben ne istediğini bilemem," dedi.
Saatini bilemiyorum. Biz de burada komşuyuz. Bakkal bizim olduğu için bunu burada tanıyorum yani. Yani bildiğim kadarıyla iyi bir insandı. Herkes de ondan memnundu. Bugüne kadar bir sıkıntısını görmedik. Yani bir kötülüğünü görmedik. Bakkala gelirdi giderdi, bir şey lazım olsa alıyordu gidiyordu. Benim bildiğim bu kadar yani daha hiç denk gelmedi. Normal günlük yani herhangi birisi de gelip poşet mesela gelip sorabilir, isteyebilir. O poşeti ne için götürdü, ne için yapacağını ben onu bilemem.